Merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere bıldırcınlara kafes yapmıştık. Böyle alttan çekmeceli bir sistem. Pisleyince tavan telden içine dökülüyor. Bunun yapımını paylaşmadım. Ee, video düzenleme aşamasında arkadaşlar. Ee, birkaç güne paylaşacağım. Size şöyle göstereyim. Arkadaşlar, havalar yağmurlu. Bakın soğuk, bıldırcınlar üşüyordu. Üşümesinler diye pratik bir çözüm ürettim. Paralel bağlantıyla şöyle iki adet halojen lamba bağladım arkadaşlar. Bakın bu bıldırcınlarımız biraz bakımsız kalmış. Yeni geldiler. Bakın şöyle. Bu arada yaptığım yemlik bakın şöyle. Bıldırcınlar yedikçe bu tabaka aşağı çöküyor arkadaşlar. Bu sayede bıldırcınlar yemi dağıtmıyorlar. Bakın yumurtlamışlar. Yerlerini sevdiler. Şu köşeye toprak hazne yapacağım eşelmeleri için arkadaşlar. Bu tel biraz ince kalmış. Bu telin yerine bir tık daha geniş tel altına zımbalayacağım arkadaşlar. Sorun şu, pislik aşağı düşmüyor arkadaşlar. Sadece yüzde kırkı yüzde ellisi düşüyor. Bakın beş dakika önce bağladım bu lambaları ve şu an kapılar açık olmasına rağmen şöyle içerideki ısıyı hissedebiliyorum. Arkadaşlar biliyorsunuz bunlar Çin bıldırcını. Şu büyükleri Teksas bıldırcınları arkadaşlar. Evet. Termostat sipariş verdim arkadaşlar. Termostat bağlantılı yapacağım. Ne için bağlıyoruz bu termostatı? Atıyorum yirmi beş dereceye ayarladık. yirmi beş derecede sabit kalmasını istiyoruz. yirmi üç derece, yirmi dört dereceye düşünce termostat devreye giriyor. yirmi altı yirmi beş derecelere çıkınca termostat ısıyı kesiyor arkadaşlar. Bu amaçla kullanılıyor. Isıtıcı lambalar var. Bunlara özel yapılmış. Şu an havalar sıcak fazla geldiği için ondan istemedim. Normal iki adet yüzer wattlık halojen lamba bağlantısı yaptım arkadaşlar. Şimdi birazdan bıldırcınlara pekmezli su vereceğim. Evet, şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Termostat gelince bağlantı şeması nasıl yapılır, nasıl çekilir detaylı videoyla sizlerle olacağım. Görüşürüz arkadaşlar.